Şimdi izleyeceğiniz film, emeğin, azmin, inancın, birlikteliğin eseridir. Emek için hep birlikte anlayışıyla üyelerine hizmet eden Öz-Ağaç İş Sendikası Genel Yönetim Kurulu gururla sunar. Dedik ya, Hak İş çatısı altında 1980'den bugüne, bugünden geleceğe devam eden hizmet aşkı, 2015 yılında göreve gelen Öz-Ağaç İş Sendikası Genel Yönetim Kurulu tarafından da hız kesmeden, azalmadan, sıkılmadan devam etti.
Özel sektörde işçilerin %86'sı kıdem tazminatından yararlanamıyor.
Ülkemize ve üyelerimize hizmet aşkıyla göreve gelen Genel Yönetim Kurulumuz, 4 yıllık görevi süresince inançla, azimle sendikamız adına birçok ilke ve başarılı çalışmaya imza attı. Peki bu kutlu davada hak için, emek için neler mi yaptık? Kurumsallaşma ve büyüme yolunda daha iyi, daha kaliteli hizmet için sendikamızı genel merkez ve şube merkezlerini yenileyerek daha da güçlendirdik. Ankara'da genel merkez binası, Kayseri'de il başkanlığı ve şube ofisi satın alınarak hizmet merkezleri bu dönemde sendikamıza kazandırıldı. Sendikamız adına kurduğumuz iştiraklerse köklü bir sendika olmamızın adeta tescili oldu. Meysem çatısı altında sadece üyelerimiz değil, tüm sektör için belgelendirme faaliyetleri başlatıldı. İSKEM'le üyelerimizin ve işletmelerin iş sağlığı ve güvenliği alanındaki tüm ihtiyaçlarında yanlarında olduk. Ve bir ilki daha üyelerimiz için gerçekleştirdik. Antalya Side'de kendi otelimizi de alarak daha da güçlendik, ayrıcalık kazandık. Hani dedik ya, Öz-Ağaç İş Sendikası üyesi olmak, Öz-Ağaç İş Sendikası ailesi içerisinde bulunmak bir ayrıcalıktır diye, gecemizi gündüzümüze katarak emeğin hakkını savunduk, verdiğimiz sözlerin arkasında durduk. Zaten sektörün en büyüğüydük. Bunu kazanımlarla dolu toplu iş sözleşmelerimizle bu dönemde de taçlandırdık. 2020 yılında 20 bin üye hedefiyle çıktığımız bu yolda 2018 ve 2019 yılını teşkilatlanmaya önem vererek çalışmalarını yürüten Genel Yönetim Kurulumuz üye sayısını artırarak da hedeflediği büyüme oranına ulaşmak için çalıştı.
Öz-Ağaç İş Sendikası da demokrasi nöbetçilerinden sendikalılar TRT Genel Müdürlüğü önünde toplandı.
Ne hain darbe girişimi ne de ekonomik krizler bizi yolumuzdan alıkoymadı. Öz-Ağaç İş Sendikası örgütlü olduğu iş yerlerinde üyelerine %40 kazanım sağlayan sözleşmelere imza attı.
Sendikal mücadelenin sadece üye sayısıyla başarıya ulaşamayacağını savunan Genel Yönetim Kurulumuz, eğitim ve sosyal alanda da birçok başarılı etkinlik ve faaliyete imza attı. Bu dönemde hizmet içi eğitimlerimizde, endüstriyel ilişkiler toplantılarıyla, fabrika ziyaretlerimizde her an üyemizin yanında olduk, sorunlarını dinledik, birlikte çözüm ürettik. Verdiğimiz eğitimlerle binlerce üyemize farkındalık ve katkı sağladık. Söz uçar, yazı kalır diyerek faaliyetlerimizi, etkinliklerimizi Öz Ağaç İş dergisiyle, çalışma hayatıyla ilgili bilgileri ise Öz Ağaç İş Yayınları adıyla duyurduk. Açıklamalarımızla üyemizin sesini tüm Türkiye'ye duyurduk. Biz büyük bir aileyiz. Etkinliklerimiz kapsamında iyi günde de kötü günde de üyelerimizin, milletimizin, devletimizin yanında olduk. 29 Ekim'i Emek ve Dayanışma Günü ilan ettik. On binlerce üyemizle birlikte coştuk. Kimsesiz çocuklarımızı kimsesiz bırakmadık. Elimizden geldiğince yanlarında olduk. Yarışmalarımızla, etkinliklerimizle üyelerimizi, ihtiyaç sahibi üyelerimizin yakınlarını, çocuklarımızı ve yaşlılarımızı mutlu etmeye çalıştık. İki yöneticimizin yaralanarak gazi olduğu 15 Temmuz'da Öz Ağaç İş Sendikası ailesi, yöneticisiyle, üyesiyle bir oldu, iri oldu, diri oldu, vatanını savundu. Hain darbecilere dur dedi. Topladığı 10.000 imzayla sınır ötesi vatan savunmasında gönüllü oldu. Öz Ağaç İş Sendikası, emek için hep birlikte anlayışıyla vatan, millet ve hak yolunda. Öz Ağaç İş Sendikası, emek için hep birlikte anlayışıyla işçisinin yanında. Siz de Öz Ağaç İş'e bakın, emeği göreceksiniz. Öz Ağaç İş'e bakın, inancı göreceksiniz. Öz Ağaç İş'e bakın, hak işi göreceksiniz.